Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an oğlum ile kızımın yirmi üç Nisan gösterisi için size bu videoyu açtım. Bugün yirmi üç Nisan. Öncelikle hepimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Şu an ana sınıfı gösterisindeyiz. Salon aynı olacak. Şu an hatta kızlar kuliste ama sınıf öğrencileri değişecek. Hatta buradaki çoğu veli gösterinin ardından ayrılacak, bir iki kişi falan hariç. Biz de hep burada daim olmak için ve güzel çekebilmek için önlerden değil gerilerden bir yer aldık şimdi. Emziklerini bana verdiler. Şimdi başlayacaklar. İstiklal Marşı falan okundu. Ben bir tık geç açtım arkadaşlar bu arada. Ben bir tık böyle e, heyecanlı kalmasın. <clears throat> Kıymetli velilerim, kıymetli öğrencilerim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için burada bulunmuş bulunmaktayız. Şimdi öğren-, öğrencilerin bir, iki, üç ve dört kıtalık farklı farklı şiirler verildi ve onları okul öncesi çapında ezberlediler. Şimdi başlıyoruz. Al bakalım. Al bakalım oğlum. Ah, mikrofonu söylüyoruz. <clears throat> yirmi üç Nisan Sevinti hepimiz. Tatlı bugün ne simit. Eğlenir yetişiriz. Derdi yirmi üç Nisan. Süsleyiz biz her yanı. Derdi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı yasa yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan bir armağan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. yirmi üç Nisan. Daha yüksek ses tatlım. yirmi üç Nisan. <clears throat> Daha yüksek sesle tatlım. Elindeki mikrofon senin sesini aşırı yükseltmiyor. yirmi üç Nisan. Tatlım. Tamam öğretmenim. Bağır. yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocukları. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu alkış sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan sonra yirmi üç Nisan sevindiği milleti.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran, sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan, sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün, sen ol çocuğum. Ee, çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduma günen, sen ol çocuğum. Woo! Woo! <clears throat> Başlayabilir miyim öğretmenim? <clears throat> Başla. yirmi üç Nisan. Dün sabah anneciğim öperek dedi uyan. Bugün senin bayramın. Kalk bak süslendi her taraf. Her yan. Baktım her taraf süslü. Sokaklar dolu insan. Dedim anne bu neden dedi. Anne, anne dedim anne bu neden? Dedi yirmi üç Nisan. Temel bayrammış inan. Kutlu olsun kardeşim. Geldi yirmi üç Nisan. <coughs> yirmi üç Nisan. Bu ne duru sabah temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva. Sarmış gönülleri vatan duygusu. Gelincikler gibi al al bayraklar. Evlerden sarkıyor göklerde dolu nabızlar. Pek çok hızlı coşkun yürekler. Sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu. Şu mini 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 miniler tombul yanaklı yerlerinden bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı. Gözlere şimşek, şimşek sevgi var. Yeniden oluyor her şey, yeniden tan- yanıyor. Atatürk içimizde bak, Atatürk bu kara güne ak eden alnımız en kutlu sancak. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar, coşsun gönlünüz Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var, her yönden geliyor Nisan kokusu. Öğretmenim ben unuttum. Nasıl unuttun Alparslan'cığım? Öğretmenim unuttum işte. Unuttum öğretmenim, unuttum öğretmenim, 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 öğretmenim korkuyorum. Öğretmenim, öğretmenim dalga geçmesinler. Arkadaşınızla dalga geçerseniz size ceza veririm çocuklar, anlaştık mı? Öğretmenim hatırladığım kadarını söylesem.
Evet, hatırladığın kadarını söyle. Ama Alparslan'cığım ben sana güveniyorum, merak etme. Başlıyorum öğretmenim, başla. yirmi üç Nisan sana armağan etti ata, ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan bugün başka aydınlık yeryüzü. Bir başka ağaçların evveli yüzü. Bütün tadışta tutan, bütün sokakta güzel. Elimizde tutan her yer daha sağlam, daha mavi dört yüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yerinin büyükleyi, sarkıya tutuyor gökleyi. Teşekkür ederiz. Ver bakalım arkadaşına. Dünya verelim çocuklara. Dünya verelim çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne allı pullu bir balon gibi verelim, oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim. Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler. Teşekkür ederiz tatlım. <clears throat> yirmi üç Nisan, şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlikle yaşar hep ve işek el ele. Evet, dinlediğiniz için bu anıya e, teşekkür ederiz. E, şimdi e, Türk çocuğuyum ben şiirini hep beraber okuyacağız. Ben başlatıyorum. Türk çocuğuyum ben. Bugünlerin küçüğü, yarınların büyüğü. Hep çalışıp öğrenen Türk çocuğuyum ben. Ülkesini çok seven, milletiyle övünen, hep çalışıp üreten Türk çocuğuyum ben. Atatürk'ün izinde, ilkelerin peşinde, hiç durmadan yürüyen Türk çocuğuyum ben.
Um, bir şarkı bir de yöresel gösterimiz var. Bunun ardından önce yöresel gösterimizi düzenlemek istiyorum. Yöresel gö- gösterimiz um, yöresel gösterimiz aslında şöyle bir yöresel gösteri. Tekirdağ şehrimizde romanlar çok var. Aslında romanlarla alakalı bir şey. Şiirleri. <clears throat> Yaşadığımız yer Trakya. Trakya'da e, yazılan, Trakya ağzıyla yazılan, Trakya şivesiyle yazılan bir şiir seçtik. Şimdi bunları söyleyeceğiz. Birkaç tane şiir seçtik hepimiz, hep beraber. Değil mi? Evet. Şimdi o zaman kimden başlıyoruz? Benden öğretmenim. Mikrofonu vere vere gidelim tatlım. Başlayı ben bağırarak söyleyeceğim. Trakya şivesi. Uyku girmez gö- gözlerine, dinel, dineli duru Hüseyin. Vura vura dizlerini, dineli duru Hüseyin. Düşüne düşüne güya, veda etmiş onamaya. Gönlü bir hoş olmuş veya. Dineli duru Hüseyin. Azar işitmiş babadan, kesilmiş ekmek sudan. Feragat, feragat etmiş uykudan, dineli duru Hüseyin. Papatesleri haşlamış, domatesleri dışlamış. Kızanla, kızanları gıskışlamış, dineli duru Hüseyin. Baktım üç beş metre buyu, çapa ile kazmış kuyu. Tarladan çıkarmış suyu, dineli duru Hüseyin. Kahvede iki laf etmiş, yorgun düşü, düşmüş işi bitmiş. Kalkmış za, zazur eve gitmiş, nineli duru Hüseyin. Mü, müç, mühtehit gumuş şurada, nofut vermiş kuşa kurda. Bana sorma be ya. Orada Nineli Duru Hüseyin. Uuu, bravo. Yerlerinize lütfen, yerlerinizi bozmuyoruz. Yerler bozulmasın. Böyle birkaç şiirimiz daha var. Onları da hemen okuyalım sizlerle. <clears throat> Şimdi böyle bir şiir var tabii. Ama ben e, güzel olanları söyleyeceğim. Şimdi hemen evet başlayalım. Nerede kaldıysak. Mikrofonu bırakıyorum çünkü e, çocuklar mikrofonu verirken çünkü olmuyor yani çocuklara olmuyor bence. Şimdi bu yüzden ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yapacağız. Ee, Trakya'ya özgünleşmiş cümleler kuracağız. Ço- kuracak çocuklar. Ee, başlayalım. İç esmiyor Hüseyin Bey ya. Sen de yaptın kendini üç yaşında kızan be ya. Yanlış söyledim tatlım. Öğretmenim unuttum. Tamam sorun yok tatlım unuttuysan. Tekrardan. Sen de hepten yaptın kendini üç yaşında kızan gibi koş biraz ya. Abi hareket edin be ya. İyi yapıyorum be ya. Haşlamalık patates beş yüz. Haşla haşla bitmez. Bir Trakyalıya ne örüyün dersen tokadı yersin. Trakya, bir, Trakyalı bir şey örmez çünkü ne yapayım diyeceksin. Hırsız, hırsızmış bunlar be ya. Arızalı. Bağırıyım bağırıyım karşıdaki sade ala diyor. Yani sesin gitmiyor be ya. <clears throat> Bire gavurun ence ersülene kanma sanma. Hırsız bey, boşuna kurcalama orayı burayı be ya. Anahtarı köpekin tasmasına bağlamışım. Sıkıyorsa al. Hoş bulduk be ya. Batan geminin malları bunlar be ya. Bile pişince lezzetli olur dayını. Ayraboldu uğlak çevirme büle yapılır dayını. Woo! Şimdi ise yirmi üç Nisan koro şarkımızı açıyorum. Ee, şarkıda. Ee, bu şekilde yani. Ne söylemek istiyorum ya. Şimdi e, bu yirmi üç Nisan'ı şöyle hatırlayalım. Çok güzeldi. Hatırlayalım.
Ee, bir dans hazırlayamadık çünkü çocuklar çok küçükler bence böyle bir dans için. Ee, iki tane şarkı seçtik. Ee, bu şarkıyı hep beraber söyleyeceğiz. Ee, siz de biliyorsanız, siz de katılırsanız çok mutlu oluruz. Ee, hemen başlayalım o zaman. <clears throat> Şimdi açıyorum. Evet çocuklar, hazır mıyız? Evet. Başla. Çocuklarımızın alkışına siz de katılın veliler.
Şa la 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 bayrak havaya.
Hop, havaya, hop.
Atatürk'ten armağan bu bayram sana.
Ha, hop, şalalalalalala la la.
Hop la la li li li. Kırmızı beyazla dolsun her yer şimdi.
Beyazla dolsun şimdi.
Cıvıl cıvıl çocuk sesleri var her yerde.
Çocuk var her yerde.
Atamın ilkeleri her zaman kalbimde.
Önünde.
Kutlamak yetmez bu bayramı sadece. İçimizde büyütürüz senin sevginle. Cıvıl cıvıl çocuk sesleri var her yerde. Atamın ilkeleri her zaman kalbimde. Kutlamak yetmez bu bayramı sadece. İçimizde büyütürüz senin sevginle.
<clears throat> Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz velilerimiz. Şimdi ise öğrencilerimizin gösterisi bitti. Anne! Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi diğer gösteriler başlayacak. Bizim bizimkiler gelene kadar ben kamerayı açmayacağım. Görüşmek üzere.